Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile oynayacağız. Ee, oyunda bayağı efsaneyim yani, kimse rakip tanımıyorum. Ee, onun dışında arkadaşlar izlenmeler son zamanlarda bayağı düştü. Onun için bu videoya bir milyon like ve ee, bir biraz da abone olursanız şöyle bir yüz bin falan bayağı yaklaştık çünkü. Ee, mutlu olurum arkadaşlar. Ee, onun dışında söyleyecek e, başka bir şey yok. O zaman videoya geçelim. Tabi biraz kolay maçlar oluyor arkadaşlar bana göre. Çünkü e, rakipler benim dengim değil arkadaşlar. Mesela önceki maç kaç tane yüz küsur adam geldi. yüz küsur yani seviye olarak. E, otuz beş leş aldım. E, beş tane de ölümüm vardı ki ciddi oynamamış halim. Ciddi oynasam bir elli falan alırım herhalde. E, Yani tabi bunlar gibi nooblar her zaman önüme çıkar. Çerezler yani. Şimdi arkadaşlar size bir taktik vereceğim. Bu bombayı arkadaşlar hiçbir zaman böyle bir yerde çok fazla işinize yaramaz. Nadir. O yüzden bu böyle elinize geldiği gibi sallıyorsunuz böyle. Belki bir adama denk gelir diye. Bakın geldi, gördünüz mü arkadaşlar? İşte profesyonellik akıyor. Mesela bakın. Orada adam gördüm ben. Nasıl arkadaşlar? Bu sisi nasıl, sisi nasıl kullanabilirsiniz? Böyle bombayı buraya sallarsınız. Sis oluşur orada. Geç adamları kılıçla öldüremezsiniz arkadaşlar. Bazen böyle talihsizlikler oluyor. Hmm. Sis yanlış gittiği için tamamen benim bir şeyim yok. Yani bomba yanlış gitti. Ben hata yapmadım.
It's too close. Fight harder. We've taken the lead.
Bakın mesela. Mesela bomba burada işe yarar arkadaşlar. Neden işe yarar? Şöyle yaparsınız. Bir işe yaramadı arkadaşlar. Boş verin siz. Az önce beni öldürmüştü. Kafasından vurdum. Arkadaşlar şimdi gerçek oynayışıma geçiyorum işte. Ee, yani bunlar gibi noobları ara ara böyle temizlemek lazım böyle. Hani egolanmasınlar. Ee, onun dışında bakın bombayı yine bilerek attım. Neden attım bana sormayın.
Bakın işte görüyorsunuz arkadaşlar, FETÖ'cü, darbeci, terörist arkamdan gelmiş. Ee, yani söylenecek bir şey yok ama ben birazdan hesaplaşacağım onlarla.
Grenade out. Target down.
İntikam arkadaşlar.
Target
Predator missile
Şurada da bir tane gördüm sanki. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle Uhud okçusu gibi yayımı çekiyorum.
Enemy contact.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Enemy down.
Atalarımın
Enemy is
Sentry gun ready to deploy.
geleneğini devam ettiriyorum. üç tane adam birden aldım işte. Prolog böyle bir şey arkadaşlar yani. Nasıl bir şey diye merak ederseniz ara ara açıp videolarımı izleyebilirsiniz yani. Profesyonellik. Ben yani ayrı bir seviyede oynadığımı düşünüyorum.
target down.
Çünkü
Enemy contact. Contact with enemy.
Killer drone ready for deployment. Enemy E M P
yani bazen böyle olur öyle şeyler ara sıra. Ee, şimdi avcı drone'umuzu salalım arkadaşlar. Şu füzeyi bir sallamak istiyorum. Nereye atayım? Şuraya atayım şöyle. Onlar zaten orada iki tane salak ölür. Ben onları bombalama bırakmadım. Direkt ben öldürdüm. Mesela. Arkamdaymış, fark etmedim. Sıkıntı yok. Benim onlara yaşattığım az önceki acı yeter.
Grenade out. Enemy in sight. Enemy down.
Ve arkadaşlar şu an bu benim ciddi oynayışım değil. Ciddi oynasam muhtemelen bir elli leş falan alırım.
Sentry gun deployed.
Enemy contact. Tango down.
Objective almost complete.
Görüyorsunuz yani arkadaşlar.
Targets in.
Şöyle bir sis sallayalım.
Changing mag. Cover me.
Kılıcımızı çekelim arkadaşlar. Osmanlı torunuyuz ne de olsa. Gördünüz yani. Ee, bunlar gibi noob'lar her zaman önümüze çıkacak. Ee, böyle nigaları temizlemek gerekiyor ara sıra. M V P olacağımı zaten biliyordum yani. Her zaman olduğum şey.
Targets in sight.
E, görüyorsunuz nigayı arkadaşlar.
Contact with enemy.
Mesela ilk attığım bombadan yani belli nasıl oynadım. Öyle yani arkadaşlar. Bir de size kısaca e, benim gibi nasıl oynayabileceğinizi anlatayım. Arkadaşlar hiç heveslenmeyin, benim gibi oynayamazsınız kimse yani. Çünkü ben e, çok üst düzey bir oyuncuyum. Kimse benim gibi oynayamaz. Onu bilin arkadaşlar. Yani Öyle. Ama belki benim yarımın, yani yüzde yirmi beşi kadar oynayabilirsiniz belki o da. Mesela bu maç benim için kötü geçti arkadaşlar. Neden? yirmi beş yirmi altı leş almışım. Ee, önceki maç mesela otuz beş leş aldım. Benim ortalama leş şeyim o ama, e, videoda hem konuşurken hem oynamak birazcık zor oluyor tabii ki. Ee, o yüzden birazcık şey, bu sürece alışmam gerekiyor. Ee, önceki maçların videosunu çekemediğim için size onu gösteremiyorum ama belki montajda koyarım o ekran görüntüsünü de buraya. Ee, onun için arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. bir milyon like'da ikinci bölümü geliyor. Hoşçakalın.